Yaşıyoruz açıkçası. Bugün Türk pop müziğinin en önemli sanatçılarından biri olan Yalın ile kariyerinin 20. yılında ilk stadyum konserini organize etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Biraz önce söylediğim gibi 20 sene oldu ama ilk defa bir stadyum konseri yapacağız. Bunun sebebinin ne olduğunu bilemiyorum. <laughs> Yani biliyorum ama tabii birçok etken var, birçok sebep var. Size teşekkür ederim. Bize destek verdiğiniz için, bu işe ön ayak olduğunuz için, bu deliliğe atıldığınız için. Ben bunu delilik olarak görüyorum. Çünkü bu iş ilk önüme geldiğinde deli bunlar demiştim. <laughs> Öyle bir şey bu çünkü. Pandemiden beri, yani pandeminin sonundan beri ciddi bir bilet satış grafiği yaşıyoruz. Yani ben bunu sadece kendimle ilgili görebiliyorum tabii ama gördüğüm kadarıyla bilet satışları yukarı doğru artan bir grafikle gidiyor. Bunun tabii stadyum noktasına geleceğini hiç hayal edemiyordum. Hani işte ilk açıldığında 600 bilet, 800 bilet, 1000 bilet, 1200 bilet falan satar hale gelmiştik. Buna çok heyecanlanıyorduk. Şimdi <laughs> açılışta 10.000 bilet sattık birkaç saatte. Çok gurur verici, çok mutlu edici bir şey benim için. Bu deliliğe beni de ortak ettiğiniz için <laughs> çok teşekkür ederim. Umarım işin sonunda hep beraber, zaten bu bir deli işidir gerçekten.
Beraberce.
Sahneye çıkmak, entertainment işi, böyle bir his, böyle bir şey. Umarım sonunda hep beraber çok mutlu olacağız. Çok gurur duyacağız.
İnşallah, İnşallah.
Hiç beklemiyordum, hayır. Hiç yani iyi satacağımızı bekliyordum, öyle söyleyeyim. Ama 10.000 çok ciddi bir rakam. Yani ilk gün satışı daha fazla bundan bu arada. Bu 10.000 2 saatte olmuş bir rakam. Şu an 20.000'e gelmek üzere. Muhtemelen sold out olacak diye düşünüyorum. Dün video çekmeye gittim. Aklım hala almıyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani sahanın ortasında durup etrafa baktığım zaman aklım almıyor. Benim 20 senedir bunu düşünüp aklım almıyorsa bu esasında bizim sektörün de bir ayıbı yani.
Marş olarak söyledik. Ve 20 yıl geçti, yıl 2024. Benim en best Yalın şarkılarından bir tanesi.
Aa, <laughs> ne güzel. Ne güzel.
Bu 20 yılın sürdürülebilirliği olan Yalın.
İsterseniz. Pardon. Son kare.
Tekrar teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Kıymet verdiğiniz için.